Baştan bir kayda başlayayım en azından. Yoksa unutuyorum her seferinde. Selamünaleyküm dostlar. İbrahim'le beraberiz. Oyun başlayacak diye erkenden bastım düğmeye ama Cyprus uzaydan bağlanıyor herhalde. Hala bağlanmadı ya. Ben
Yüklenmedi rakipteki adam.
evet, öyle şükür. Şimdi kralı bir selamlayalım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Ha, motoru bağırtma zamanı.
Ben olsam maviden başlarım.
Ben şey orman değilim, ben XP'yim.
Biliyorum biliyorum.
İnşaat varken Haydar'ı kim ne yapsın?
Hızlı gidiyorum ya, yardım etmek istedim.
Hem tamir için de çok önemli.
<laughs> Harbiden çok hızlı gidiyor ya. Ulan tersten dolaştı.
Ben bu yolların canavarıyım.
Evet. Şimdilik fena değiliz. O şey sana mı geldi?
Pürüzsüz manevra.
Bana gelmiş de pek etki etmez ki.
Dikiz arkasına bakan biri olsaydım belki kullanabilirdim.
Alucard da orada. Geleyim mi?
Bence aşağıda dur.
Tamam, bir şey olursa ıslık çalarsın.
Kemerini tak dostum. Zorlu bir yolculuğa çıkacağız. Ha! Ha!
Iskaladım.
Ortalığı tozu dumana katacağım.
İlk kan.
Onlar şeyden dolayı öyle yapmış. Khufra 2 level olmak için dolaşım almadan önce buradaki minyonu paylaşıyordu Alucard'la.
Sıkı tutunsan iyi olur. Çünkü birazdan yolun anasını ağlatacağız.
Aha.
Pürüzsüz manevra.
Toplan.
Ye egzozumu.
Düşman katledildi.
Bir ara biz de çok yapıyorduk böyle. Tankla XP yan yana alıyor minyonu. Tank 2 level oldum, bir de XP yengecini alıyorsun.
Aha.
Hani daha erken 4 oluyor tank.
İki tak takla seni yeni gibi yapacağım.
Rakibe biraz akıl oyunları yapmaya çalışıyorum da. Aşağıya gidiyormuş gibi gözüktüm. Geri yukarı çıktım şimdi.
Bizimkiler iyi sattılar herhalde.
Vitesteki bu R harfi ne işe yarıyor? Her neyse, zaten kullandığım bir şey.
Niye vurmadın minyona ya? Allah Allah. Bu da ilginç ha. O değil de oynayabileceğim hiç kimse yok benim ha.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Aşağıdakiler kötü mü oynuyor?
Hey genç, atla da sana iki tur attırayım.
İyi değiller.
Sıfır can Alucard.
Nasıl yetişirim oraya?
Ölür gibi.
Ben yollarda olduğum sürece erotik düzeni bozamaz.
Bana öldü. Ya sana ya bana ölecekti. Beni tercih etti.
Abi sana ölmesi daha iyi. Ben tankım, ben ölsem ben alsam mı olacak?
Ben olsam arkaya gider ölürdüm de. O bana gitmeyi tercih etti.
Oh bende kaldı. Bilerek çaldım. He.
Gözünü kırparsan yanından geçen canavarı göremezsin.
Yalnız Brody iyi oynuyor ha.
Brody ayakkabı çıkmamış. Direkt silah almış. Fazla vuruyor normalden.
Hız yaparken rüzgarı ve rakipleri delip geçmeye bayılıyorum. Canavara yol verin.
Sana gelmeye çalışıyor. Ay.
Ya ben bait yedim biraz.
Haritaya bakarken gittim ya.
Alucard hani bilerek ilk ölümüne giriyordu. Kufra varmış arkasında.
Sana yeni bir tampon gerekecek.
Takımdaki tek ölen sen misin yoksa?
Depoyu fulle, yapacak çok iş var.
Yani şu an ben ölmüşüm.
Olur öyle şeyler ya. Arada ölmek de lazım. Abi senin videolar çok güzel bu arada ya. Bence video çekmelisin ha.
Seni parçalara ayıracağım.
Oyunu bırakınca saldıydım kanalı. Öyle kaldı. Aslında geri canlanır herhalde. Ne diyorsun?
Abi çok güzel bir kanalın var ya. Aynen canlı yani.
Oynayış nasıldı? Bayağı izledin herhalde o zaman.
Bindirmeye geliyorum.
Hepsini izledim.
Vay.
Bugün dükkanda boşken açtım seni izledim işte. Birkaç tane tam hatta ikinci videoya geçtim. Müşteri geldi. Ondan sonra tekrar izledim. 5 saniyem var. Girelim mi kule altına?
Aa, ben öldüm. Ben bu adam ne yapacağını öngöremiyorum ki. Saldıracak diye bekliyorum.
Gözünü kırparsan yanından geçen canavarı göremezsin.
Geri kaçıyor. Kaçacak diye bekliyorum. Saldırıyor falan, böyle tuhaf tuhaf hareket yapıyor.
İntikamını aldım kral.
Evet, modifiyeden anlıyorsun. İki tak takla seni yeni gibi yapacağım. Canavara yol verin. Hey genç, atla da sana iki tur attırayım.
Vallahi senin kuleyi sattım.
Ben yine uğraşıyordum da.
İngiliz anahtarım varken Haydar'ı kim ne yapsın? Hem tamir için de çok işlevli.
Onu kaplumbağayı çalacaklar gene galiba.
Kaplumbağaya vurmasa inatla bizim adam.
Hanabi dedim ya bilmiyor.
Yolun Bir yandan yolun anasını ağlatacağım.
KKTC daha iyi oynuyor bizden. Baksana kuleyi de vermiş zaten.
Depoyu fulle kaptan. Yapacak çok iş var.
Bu niye beyaz attı acaba? Çok merak ediyorum.
Sana ayır çağırmaya geliyorum. Vitesteki bu R harfi ne işe yarıyor?
Hadi Hanabi ne yapacaksın şimdi çok
Her neyse,
Sanki öldünüz gibi orada ya.
merak ediyorum.
kullanılan bir şey değil.
Bence de.
Ben gelip müdahale edersem burada kesebiliriz.
Adam ultiye bile bas.
Yak.
Abi ADC Türk ya bir de benle geziyor manyak ya. Sanki bir şey varmış gibi. Ben de gaza getiriyorum şimdi.
ADC ile ormancının arabaya binmesi çok sıkıntılı.
Bizim usta tamir anlıyor.
Hadi 20 bin sene neyse tamam yalnız kalıyorum kaçıyorum bir şekilde de.
Sürekli arabada gezince farmın düşüyor.
Evet.
Ben hiç binmem o yüzden arabaya mesela genelde. En mantıklı XP oynayan adamın arabaya binmesi bence.
Ya ben de büyücünün gelmesi lazım. Kimin?
XP'de oynayan adamın binmesi diyorum bence en mantıklısı.
Nasıl ıskaladım lan ben öyle? Neyse oralara hiç girmeyeyim o zaman. Gittik de çarptık zaten.
Adamlar ölmüştü. Zaten midde ben dursam orada da aynı şekilde kaybedeceğiz.
Yok sen devam et.
Da üstten karşı oyun yapmaya çalışıyorum da.
Sana gelecek. Şimdi sana gelecekler ama. Hatta geldiler bile.
Logo bu.
Kestim Alucard'ı ben. Ben kaçıyorum vallahi abi keser beni.
Sen kaç kral ya ben keserim onu.
Güzel. Çok iyi yetiştin. Aa, seni kapattılar.
Beni çok güzel kapattılar ama. Buna bana kızmışlar galiba.
<laughs>
Sorayım ya. Şuradan reklam yapayım ya.
Bu kadar avans yeter.
Reklam iyidir ya.
Subliminal mesaj.
Mid geliyor mu oynayacağım?
Ah be.
Alucard'a yetişebilsem.
Haluka çok güzel kaçıyor ya. Kaçıyor mu geliyor mu onu da anlamıyorum gerçi de. Bak bak bak, kulenin altına giriyor. Bak hareketlere bak. Can çalması var ya.
Bu kadar avans yeter.
Aşağıda ikisi de free kill.
Canavara yol verin.
Kaçtılar galiba.
Lancelot ormana girecek diye onu bekledim.
Hız yaparken rüzgarı ve rakipleri delip geçmeye bayılıyorum.
At sen arabasını at bana. Hep arabasını bana at zaten.
Ye egzozumu.
Hepsi yukarıdayken iki kişi de ölüyken Lord'u aldırayım şu adamı hemen.
Ayıracağım.
<laughs> Anlamadılar bile orada.
Ve birini daha emekli etti.
Lan ben ne vuruyorum?
Ben çaldım mavi Hanabi alacağını.
Sen çok iyi yapmışsın.
Sana yeni bir tampon gerekecek. Canavara yol verin. Vitesteki bu R harfi ne işe yarıyor? Her neyse zaten kullanacağım bir şey değil.
Ah be, beleş gitti bak.
Geliyor Lancelot.
Hepsi orada da ultim 10 saniye var.
Ben kaçtım.
İngiliz anahtarım varken Haydar'ı kim ne yaptı? Seni parçalara ayıracağım.
Ulan nasıl kaçtılar olsun be.
Döndüm kesmeye başladım bir de.
Kaçamadı.
Devam edersem öleceğim onu.
Lastikleri hep kan etti.
Ulti gelirse kesmeye çalışırım onu.
Tüh be. Beleş öldük. Çok yüzüne. Abi sen nasıl veriyorsun o kadar ya?
Ulti açıp gelecektim de adamın dalacağını düşünmüyordum oraya.
Neyse abi sen kaç, boş ver. Sana geliyorlar ha.
Bence kaç oradan.
Keserim gibi de.
O nasıl iş be?
Tüh ya, ona hasar vermedim.
Vallahi helal olsun ya.
Bizim usta tamir işinden cidden anlıyor.
Hasarım o kadar da yokmuş tahmin ettiğim kadar. <laughs> Sen çarpma.
Ben buraya çarparsam ölürüm.
Arabada kim var? Ha, kimse yok, iyi.
Kimse yok, ben varım.
Dikiz aynası mı? Arkasına bakan biri olsaydım belki kullanabilirdim.
Yani psikolojik baskı yaptım ama.
İki tak takla seni yeni gibi yapacağım.
Ha, beni kesersin, gel gel. Manyağa bak. Ana buradan kaçayım, artist yapıyordum ama. <laughs> Hiç şakası kalmadı.
Ben Brody'yi kestim Lord gelmeden önce.
Allah razı olsun. Senden baş belası o.
Hepsini elden indirmeye geliyorum.
Şimdi sıra Alucard. Adam yine duvar rüzgarı çıkmış.
Kemerini tak dostum. Zorlu bir yolculuğa çıkacağız.
Bu nasıl kaçtı hemen? Nereye kaçtı ya?
Pürüzsüz manevra.
Aha öldük. Yok, ölmedik.
Yol verin.
O öldü.
Bu yolların canavarıyım.
<laughs> Demek kaçıyordun ha.
Dans yaparken ve rakipleri delip geçmeye bayılıyorum.
Tam ultiye basıyordu. Senden geldim.
Bunun müziği çok iyi ya.
Sana yeni bir tampon gerekecek.
Base atacağım, biraz canım da olsun.
Takmalıydın.
Kesebilirim ki Alucard'ı. Kesemedim.
İki tak takla seni yeni gibi yapacağım.
Alucard'ı kestim gibi duruyor.
Geleyim mi?
Alucard'ı kaçırdım. Cyclops kesmeye çalışıyordu beni.
Onu ben kestim de. Ölmek üzereyim. Sen de çıkın şimdi. Aa, ya,
Iyi olur. Çünkü birazdan seni parçalara ayıracağım.
Arabaya binip üste gitsek aslında bir şeyler yapabiliriz.
Çarpma. Çarpma çarpma. Ha, o çarptı.
Bence de. Sen kaç. Sen kaç, ben öleceğim.
Öldürür mü seni?
İki kişiler abi.
Takımın bir kule.
Ha bak. Abi Brody'nin şu çok saçma ultisi var ya. Kaçmışken bile atıyor ultiyi, herif öldürüyor bizi.
Bir de Gökkıran çıktığı için fazladan vuruyor. Ya canımı indirtmemeye çalışmam lazım o yüzden hep.
O yüzden sen benim ölmeme takılma. Sen kaç. Baktın olmuyor hemen git. Geri vites yap hemen.
Şu ana kadar yapıyorum geri vitesi de.
Bizde, bizde bir Avel var ama kim acaba ya? Ha, iki taneymiş. Vay yavrum benim be. Abi o nasıl bir atlamaktır? Nereden nereye atlıyor öyle?
Bu kadar avans.
Joy fena, Joy güzel.
Ama herkes oynayamıyor işte böyle. Geliyorum ama yetişecek miyim bilmiyorum.
Kufra'nın ultisini aldım.
Hız yaparken rüzgarı ve rakipleri geçmeye bayılıyorum.
Lan ben gene mi yalnızmışım?
Yo, ben arkandayım.
Yok şey anlamda yalnız kimse yokmuş yani. Hiç, bana kimse bilmedi. Arabaya kimse bilmedi.
He.
Ortalığı tozu duman yapacağım.
Kufra ışından bastı kaçtı bu arada.
Aman abi ölme sakın orada.
Ben base atıyorum, minyon base'i bozdu.
Alucard'a yaklaşan böyle ulti atacağım.
Aşağıda benimle beraber dur, itip hemen yukarı kaçalım.
Tamam geliyorum. Bunda da yürüme çok sıkıcı ya. Lord'da toplanıyorlar ha.
Tam toplansınlar, biz aşağıda bizimkiler ölmüyor olması lazımdı. Sen arabaya şey yap, bindir. Brody ile Kufra ayrı düştüydü en son. Mid'de Brody tek gibi duruyor.
O kaçtı. Nereye kaçtı?
Vitesteki bu R harfi ne işe yarıyor? Her neyse, zaten kullandığım bir şey değil.
Hadi lan hadi lan. Hah ya, doğamadım.
Doğdun ama <laughs> kaçamadım. Abi işte iyi ki sıralı girmemişiz ha. Şimdi yoksa büyücüye baksana iki oynuyor ya.
Tutabilir mi ki bizim adam? Yok, nereye tutuyor?
O tutamaz. Nerede tutacak ya? Oynamasını bilmiyor ki.
Biz aslında çok güzel oynattık orayı. Bizim yine nerede öldü?
Ya işte. O da ne yapsın abi? O da oynadı da. Ha baksana iki tane avel işte.
Ben orada şey yaptım. Kar sopası bastım.
Şuradan.
Bir de satıp ölümsüzlük aldım falan. Bayağı direndim de.
Evet, olmadı fark ettim. <laughs> Adamlar iki kişi oynamışlar ha. Ama işte ormanları şey yaptı. Yin neymiş? Türkiye kocası.
Orman bende olsaydı orada çalardım orada.
Kesin. De işte. Bir saniye şuradan ID göster. Kaybetsek de.